Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle bir video çekiyorum. Şunun ışığını yakacağım çünkü hiç gözükmüyor. Şöyle size etrafı tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Burada şöyle çantalarımız, burada götürülecek kıyafetlerimiz var arkadaşlar. Burada annemin Savaş'a verdiği bir mama var. Gelin bizim odamızı da tanıtayım. Bizim odamız böyle arkadaşlar. Burada benim bir hırkam var. Burada bizim yatağımız var. Burada çiçekler var. Hatta sizler bugün sulayacağız bunları. Burada annemin okuduğu bir kitap var. Aralık var mı? Bakalım hemen. Ve varmış arkadaşlar. Burada da orkidelerimiz var. Siz de çiçekleri açacak mı arkadaşlar? Burada tomurcuk var bir tane. Burada kaktüsümüz var. Burada bir tane daha kaktüsümüz var. Sonra burada bir tane çiçeğimiz var. Burada da adını unuttum. Burada da ben böyle bir resim yaptım arkadaşlar. Burada bir kalem kutum var. Burada kalemler falan filan hepsi duruyor. Sonra nereyi göstersem size. Bu var yani. Göstereyim. Kitaplar, kitaplıkta kitaplar olması normal. Bu arada arkadaşlar benim kameram yok. Ben tabletten çekiyorum. Ya da GoPro ile çekiyorum. Yani çok büyük bir kameram yok. Şimdi gelin, burada kitaplar var. 4. sınıf için. Burada halılar var. Halılar var, görmüyorsunuz ama benim tabletten çektiğim için. Burası böyle askılık. Burada sokak kapısı. Burada böyle şöyle mutfak var. Gördüğünüz gibi burada mutfağımız var. Şöyle göstereyim. Burada az önce yemek yemiştik. Yemeklerimizde pilav. Sonra ne? Patatesli bir yemek. Altta da bir yemek var şöyle fırında. Burası da böyle köşemiz. Burada bir şeyler falan var. Bizim evimizi özenenler alabilir arkadaşlar. Bu arada çok fazla sinek. Siz görüyor musunuz? Hiç bilmiyorum ama bir sürü var. Gelin sizlere balkonu göstereyim. Bizim buraya bir şey yağdı arkadaşlar. Yağmur yağdı şöyle. Siz görüyor musunuz şu an hiç bilmiyorum. Ama bence harika bir yer. Şöyle de göstereyim. Yani arkadaşlar bir nevi böyle bir yer. Yani ben şimdi gideceğiz, tamam mı? Şurası da var bu arada. Yani uçuyor ama siz şöyle göstereyim. Bakın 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 bakın. Kameraya gözükmüyor ki.
Yine arkadaşlar çabuk kapatalım. Evet arkadaşlar. Şimdi ilerliyoruz. Beni görüyorsunuzdur inşallah. Şimdi içeriye girelim.
Araya girme ya.
Ne yapıyorsun dayı?
Oyun oynuyorum.
Seni göstermiyorum. İlk göstereyim, şu an kendimi gösteriyorum.
Senin oyuncakların artık benim oldu. Ben oynayacağım bundan sonra.
Hayır, benim oyuncaklarım
Artık benim.
değil. Burada koltuklar var. Orada koltuklar var da. Şurada kedi var. Kedinin oyuncağı var.
Bütün evimi göstermeyeceksin herhalde.
Şurada valiz falan var dayı yapmıştı. Burada yatak odası var. Işığı açayım. Burada örtüler falan filan hepsi. Arkadaşlar. Arılar hakkında kitap. Vay canına arkadaşlar. Sayfalara da bir bakın. Çok güzel sayfalar varmış. Her neyse. Burada da bir tane balkon var. Burada bir tane askılık var. Burada önemli şeyleri var. Namaz kılma şeyleri. Burada bir krem var sanırım. Burada benim saatim var. Neden dedim diyorum. Ve anneannemin para bırakmış. Bakın. Dedem işte. Burada bir tane sabun var. Burada tuzlar var. Şöyle bir yalıyorum. Ay. İğrenç arkadaşlar. Neyse şöyle halımızın. Arkadaşlar halıyı gösterdim ama durun şimdi. Gelin.
Gel dayınla değişik şekiller yap.
Tamam.
Sonra devam eder.
Şuraya yapsam şimdi. Ben burada yapacağım arkadaşlar, birlikte yapacağım. Evet arkadaşlar şimdi oturdum. Ben de bir şeyler yapacağım.
Hayır, bu benim. Başka bir şeyle oynasın. Bana ne?
Hayır benim de.
Bana ne?
Ben de alacağım.
Benim oyuncaklarımı niye alıyorsun?
Benim oyuncaklarım arkadaşlar bunlar. Biraz da alayım şunu. Şöyle. Lazım bana.
Allah Allah.
Bana lazım sen.
Yerde bir tanecik göreyim, bir de ayaklarımı basayım.
Diğerlerinden çıkar o.
Bak ne oluyorsun.
<laughs> Arkadaşlar part 1'de görüşürüz. Hep tanıtma görüşürüz. Random.